Arkadaşlar merhaba. Ben bu akşam akşam çekim yapıyorum. Böyle kaktüslerim var. Bu benim kaktüsüm. Bu da benim kaktüsüm. Daha önce aldığım. Bu da yeni bir kaktüsüm. Bugün aldım. Bu da aloe vera familyasından. İsmini bilmiyorum ama bu da aloe vera'nın familyasından. Bu da çok güzel. Onun da toprağını değiştireyim dedim. Öyle normal toprak aldım ben. Yeni hazırladım. İçine kum koydum. Torf toprak zaten. Kumla çakıl taşı karıştırdım. Şimdi ekimlerini yapacağım. Bakalım nasıl olacaklar. Hepsinin saksısı var ayrı ayrı. Şöyle. İlk önce şunu dikelim. Bu benim kaktüsümü dikeceğim. Çok güzel bu da. Harika. Dikenleri çok uzun yalnız. Felaket. Ama ben çok seviyorum. Şöyle başlayalım. Kaktüs sevmek çok başka bir şey arkadaşlar. Kaktüsleri çok sevdiğim için sukulentleri. Onları ekmek bana keyif veriyor. Şöyle bir tutacağım var. Çok gerçekten tehlikeli dikenleri. O kadar tehlikeli ki. Çok battı ellerime. O kadar çok battı ki. Şöyle biraz hafif diri. Küreğin ucuyla şöyle etrafına güzel. Şurada benim şeyim vardı ama onu almamışım herhalde. Şuradan da biraz koyalım.
Bugün çiçekçiye uğradım arkadaşlar. İnanır mısınız? Hani vitamin kullanın dedi. Ben de vitamin aldım. Benim sukulentlerime ve kaktüslerime kesinlikle hiç şimdiye kadar vitamin kullanmadım. Baktım onun kaktüslerine ve diğer çiçeklerine, sukulentlerine falan. Orada içeride. Benim kaktüslerimden, benim sukulentlerimden hiç daha iyi durumda değillerdi. Ben de sevindim. Demek ki ben iyi bakıyormuşum, iyi ilgileniyormuşum. Hiç vitamin kullanmamama rağmen gelişiyorlar, büyüyorlar. Hani kendisi vitamin kullanıyormuş çiçekçi. Normal çiçekler de satıyor, kaktüsler de satıyor, sukulentler satıyor işte, karışık. Her şey satıyor orada, bütün çiçekleri. Arkadaşlar bunu diktik. Şöyle topraklarını. Bir tanesini diktik. Şöyle koyalım. Görünsün. Şimdi şu benim kaktüsüme geçelim. Bu da çok uzun dikenleri var. Çok uzun dikenleri var. Hatta çok uzun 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 dikenleri var. Böyle fazla kökü de yok. Ben çok suluyorum galiba. Bir türlü az sulamayı alışamadım. Ben gerçekten kaktüslerim susuz kalacak diye ödüm kopuyor. Aşırı itina gösteriyorum. Çok aşırı sevdiğim için. Onlar susuz kalacak diye ödüm kopuyor açıkçası. Şöyle şu evdeki benim kaktüsümü de dikiyorum. Benim için hiç fark etmiyor. Yazında, kışında ben toprak değişimi, saksı değişimi yapıyorum. Kesinlikle hiçbir farkı yok. Zaten kaktüsler uykuda olduğu için onlar hiçbir zarar görmüyor.
Genelde bütün çiçekler kışın zaten fazla büyümüyor. Hepsi uyuyorlar sanki. Çok yavaş büyüyorlar. Bunu hafif bir derin dikeyim dedim. Çok ucuna dikmişim. Öyle fazla derine dikmemiştim. Arkadaşlar. Bu da benim sukulent kaktüsüm. Sukulent aslında. Sukulent familyasından onlar hepsi aynı. Bir tek isimleri değişiyor işte. Bu da benim kaktüsüm. Şöyle koyalım. İkincisini de diktik. Şimdi gelelim bu yeni aldığım. Çiçekçi bana bu saksıyı verdi böyle. Çok küçük saksıdaydı. Herhalde bu saksı tam gelecek. Biraz büyümüş, biraz gelişmiş. Rahat edecek diye düşünüyorum saksıda. Yazı zor bekliyorum. Kaktüslerim gelişsin, sukulentlerim. Büyük kaktüslerim hala dışarıda. Don olayı yok hala. Eskişehir çok soğuk bir şehir fakat hala da onlar soğuğa dayanıklı bitkiler, kaktüsler. Onun için fazla endişe etmiyorum. Şöyle. Şöyle alalım. Biraz şöyle hafif bir kapayalım. Ekmeği çok seviyorum. Çiçek ekmediğim zaman rahatsız oluyorum. Kendimi bir boşlukta hissediyorum. Çiçek ekmeyi <laughs> çok seviyorum. Her şeye çok iyi geliyor.
Harika bir uğraş. Yalnız sevgi lazım. Sevgisiz büyümez. Hiçbir çiçek sevgi şart. Çok sevmek lazım onları. Ve bakmak lazım. İlgilenmek lazım. İlgi istiyorlar, sevgi istiyorlar. Aynı bizler gibi çiçeklerde sevgi, ilgisi istiyorlar. Arkadaşlar böyle üçüncüyü de ektik. Şöyle biraz koyalım. Biraz daha. Arkadaşlar böyle. Bu üçüncüyü de ektik. Bakalım. Şimdi şöyle tam bir saksılık kalmış. Dördüncüyü, üçüncüyü ektik. Bu da dördüncü. Ben de şaşırdım kaçıncı olduğunu. Torunumun sesi geliyor. Torunumdan gizli çekim yapıyorum. Kesinlikle beni rahat bırakmıyor. Sürekli peşimde. Ne yaparsam yanımda. O da çok seviyor toprakla uğraşsın. Onu bazen yanıma alıyorum. Yanımda olsun seviyorum. Önüne saksı koyuyorum. Toprak koyuyorum. O da alışsın böyle. O da sevsin. Çiçeği, doğayı sevsin istiyorum. Alışsın. Onun da her zaman çiçekleri olsun istiyorum. Büyüyünce torunum da çiçeklerle ilgilensin istiyorum. Evinde çiçekleri olsun. Kaktüsleri olsun. Kaktüsleri zaten çok iyi biliyor. Öyle birkaç sefer kaktüs çürüttüm ben. O da şahit oldu. <laughs> Torunum.
Çürüdü mü diyor Nano, çürüdü mü? Kaktüs çürümüş, Nano çürümüş diyor torunum. Şuradan biraz alalım. Hazır yanımda da biraz toprak var. Şöyle hafif sadece köklerine doğru hafif bastırıyorum. Kökleri otursun. Şöyle. Ya çiçek ekmek gerçekten, gerçekten çok zevk aldığım bir şey. Çiçek ekmeyi o kadar çok seviyorum ki tekrar söylüyorum. Bu da dördüncü saksımız. Böyle. Onun da yeri var. Şöyle arkadaşlar böyle koyacağız şunları. Böyle. Onu buraya koyduk. Şunu da şuraya koyduk. Bence bunlar burada kalsın. Arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Aslında bu böyle duracak. Bu böyle duracak bence. Bu saksıya maalesef sığmadı. Benim bu güzel saksıma sığmadı maalesef. Şöyle koyalım. Sonra artık yerleştiririm. Bakalım. Bu olur. Bu oluyor. Bunu da koyabilirim. Saksı çok güzel. Ve beton saksı. Arkadaşlar. Çok güzel yakıştı bence. Harika oldu. Buraya da çiçeğim var. Benim bir tane daha çiçeğim var. Onu koyarım oraya. Arkadaşlar. Kaktüslerimi ektim. Gördüğünüz gibi hiç de zor bir iş değil. Çok zevk aldım.
Herkes de uğraşsın. Kaktüslerle, sukulentlerle gerçekten harika bitkiler. Biraz şöyle taş koyalım. Ben toprağımın gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Kendim hazırladım. Çiçekçi bana tarif etti. Kum koy dedi abla, kum koy. Ben de kum koydum. Çakıl koydum, karıştırdım. Deniyorum, bakalım ne kadar başarılı olacağım. Nasıl olacak? Şöyle şuna biraz daha koyalım. Benim çok çakıl taşım var. Diğer tarafta. Hepsine tekrar tekrar çakıl taşı koyacağım. Böyle arkadaşlar. Buradan kaktüsümden dökülmüş. Elime çok kötü battı. Tehlikeliler çok ama ben çok seviyorum onları. Arkadaşlar, ben kaktüslerimi ektim. Siz de ekin, siz de uğraşın. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel bir uğraş. Kaktüslerle ve sukulentlerle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.